Değerli okurlar, kitap severler, merhaba. Yonca Kitabevi'nden canlı olarak gerçekleştirmiş olduğum kitap tanıtımı köşemize hoş geldiniz. Bugün sizlere usta şairimiz Attila İlhan'ın Böyle Bir Sevmek kitabını tanıtmak istiyorum. Ayrıca kitaba ismini veren şiiri değerli okurlar sizler için okuyacağım. Öncelikle kitabımıza geçelim. Tabii videomuzu beğenerek, paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek verirseniz memnun olurum. Değerli okurlar, Attila İlhan'ın Böyle Bir Sevmek kitabı TÜRKİYE İŞ BANKASI Yayınları tarafından basılmıştır. Elimde görmüş olduğunuz baskı 25. baskıdır. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı 14 TL idi. Maalesef 2 TL zam gelmiş arkadaşlar. 16 TL olmuş. Arkadaşlar özellikle şiir kitabına gelen zammın ben karşısındayım. Neden? Türkiye'de çünkü en fazla, en düşük arkadaşlar, en az şiir kitabı maalesef ki satılıyor. Popüler kültür kitapları haddinden fazla satış rakamlara ulaşıyor. Maalesef şiir aslında daha çok satılması gerekirken çok çok daha az satılıyor arkadaşlar. Sizin için küçük bir araştırma yaptım. Böyle Bir Sevmek kitabı Attila İlhan İş Bankası yayınlarından en uygun arkadaşlar. Gene Kitap Yurdu'ndan satın alabilirsiniz. Bendeki fiyatı 9.42. Sizde birazcık daha farklı gözükebilir yukarı doğru arkadaşlar. En uygun bu siteden sipariş edebilirsiniz. 50 TL ve üzeri olduğu zaman siparişiniz kargo ücretsiz oluyor. Bilginiz olsun. En sonki baskı arkadaşlar 2019'un 3. ayında yapılmış Attila İlhan'ın şiir kitabı Böyle Bir Sevmek. Başarı yalnız yetenek değil, disiplin, özveri, bağımsız ve ödünsüz bir kişilik, içten bir yurt ve insan sevgisi gerektirir. Ancak o zaman gerçek ve hak edilmiş bir başarı olur. Attila İlhan tüm yaşamı ve eserleriyle bu başarıya iyi bir örnektir. Attila İlhan'ın bu değerlerinin ve temsil eden eserlerinin gelecek kuşaklara aktarabilmesi için onun ismiyle anılacak bir vakıf kurulmuştur. Bu vakıf bilim, sanat ve kültür alanında ülkemiz genç kuşaklarının çalışmalarına destek sağlayacak, bu değerler ışığında bir düşünce ve bilgi üretim, bir yardım merkezi olmayı amaç edinmiştir. Attila İlhan genç yaşlarında henüz bir lise öğrencisi iken kendisi için kişisel bir hedef belirlemiş ve son gününe kadar ideallerine ulaşmak için özverili ve disiplinli bir yaşam sürdürmüştür. Geride bıraktığı eserlerin kendisi gibi yaşam idealleri doğrultusunda yürüyen gençlere destek olması, İlhan ailesi üyeleri için en büyük mutluluk olacaktır. Cengiz, İlhan ve Çolpan İlhan Alışık'ın değerli bir yazısını okuduk. Kitabımızın başında arkadaşlar Attila İlhan Böyle Bir Sevmek. Hemen kitaba ismi veren şiiri açalım. Sayfa 33'te arkadaşlar. Böyle bir sevmek. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharla bir, azıcık okşasam sanki çocuktular. Bıraksam korkudan gözleri sislenir, ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Kitaba ismi veren arkadaşlar Attila İlhan'ın Böyle Bir Sevmek şiirini okudum. Arka tanıtım yazısına geçiyoruz. Attila İlhan'ın gönüllere girmiş, dillere sinmiş, okuyan herkes için adeta içselleşmiş şiirlerinden biridir Böyle Bir Sevmek. İmkansız aşkları, kent aşklarını, aşkların düş bozumlarını öyle bir tonda yazmış, söylemiştir ki unutulmaz olmuştur pek çok şiiri gibi. Böyle bir sevmekteki şiirler insanı tüm boyutlarıyla, duyguları, korkuları, acıları, sevinçleriyle ve toplumsal olduğu kadar bireysel diyalektiğiyle de ele almakta, bizi bize anlatmaktadır demiş. Değerli okurlar, Attila İlhan Böyle Bir Sevmek kitabımızın arka tanıtım yazısında. Evet, rastgele bir şiir açalım arkadaşlar. Kitabın içinden şöyle bir ayraç da çıkıyor. Yayınımıza katılan arkadaşlar videomuzu beğenerek, paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek verirlerse sevinirim. Evet, bakıyorum arkadaşlar, bir tane şiir arıyorum. Bir tane şiir, bir tane şiir, bir tane şiir, şiir, şiir. Yam yam kadınlar. Değişik bir başlıkta. Bunlar felaket kadınlardır. Meme uçları fena saldırır. Burunları yok, gözleri kanlı, vurdukları yerden toz kaldırır. Ölçüye sığmaz boyları, bosları. Halattan farksız boyun kasları. Öpüştün mü dudaklarını doğrar, hoyrat çenelerini makasları demiş Attila İlhan bu şiirinde arkadaşlar. Bakalım başka şiirlerinden.
Evet. Kar Kasidesi, Prenses Zinaya. Uzun rüzgarlar karanlığın dalgın sansarları. Atlayıp dağıtırlar telaşlarıyla ürperen karları. Sihirli bir lambadır bardaktaki güller gecede. Yıldızlar donmuş göllere düşen buz billurları. Düşten geyikler kudurtur kızıl buğulu kurtları. Bir ulumadır kanlı açlıkları ular gecede. Duman dumana kaybolur kar ışığında kısrakları. Nedir saklı bir özlem midir kızak çıngırakları? Geçen yüzyıldan kalma bulutlu bir pencerede köpekler mi sarmıştır kar uykusunda koruları? Yankılanır saltanatlı bir geçmişten av boruları. Yalan değildir, yaşanmıştır. Kim bilir ne zaman ve nerede. Dinmez boşluklarda karın soğuk ve sürekli ısrarı, yumuşak hantallığıyla kaplayışı uçurumları. Kül mavisi bir pus, ufka bu bir perde çeker de. Kayıp kervanlar belirir uyandırıp korkunç hanları. Duyulur batmış şehirlerin boğuk sabah ezanları. Kılıç gibi bir mehtabın yarattığı o depremde. Getirip akla çocukluğundan bilinmez hangi soruları, kar gecesi uyandırır ölüme değin korkuları. Yalnızlık bir samanyoludur genişler düşüncede. Evet, varsa diye bir şiirimiz daha var. Haçan demir dökende ateş yiyesim gelir. Gök sofraya çökende doruktan sesim gelir. Dağdan yürek sökende kurşun dökesim gelir. Çatal şimşek çakanda, yağmur perde çekende, derya göğe çıkanda haçan ölesim gelir. Bu mani türünde arkadaşlar. Evet, metropol. Su duydum, camları dinledim. Şehir birdenbire bulut. Telefon boş çalıyor. Yağmuru içtim, serinledim. Gökyüzü hızla alçalıyor. Yaklaşan gecede umut. Bir kibrit çaksam aman ha, parlayabilir bütün şehir. Alevler elektrik denizi, altın dişli bir kahkaha, karanlıkta yaldızlı izi. Vizonlu gece asansörleri, aynalar dudak boyası, dudaklar kanlı bir buğu. Sokakta geçer ömürleri, hırsız ve polis tayfası, fahişelerin kovduğu. Sinemalar boşalınca son, filmi gözlerine almış gider, yanlışlığına kalabalık. Bir kere bozulmasın racon, bıyığı terlememiş itler sokakta yol keser artık.
Tren durdu, inen ben değilim. Ayak sesleri bir başkasının, sedyede öteki götürülüyor. Yağmuru içtim, serinledim. İçeride sevdiğim sarışın üşütmüş, fena öksürüyor, demiş Attila İlhan Metropol şiirinde değerli okurlar. Şiiri seviyorsanız kütüphanenizde muhakkak Attila İlhan'ın değerli okurlar bir kitabı olması gerektiğini düşünüyorum. Böylelikle bugünkü kitap tanıtımımızın da sonuna geldik. Videomuzu beğenerek, paylaşarak ve kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Bir dahaki kitap tanıtımı köşemizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.